Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. altmış günde altmış YouTube videosu projemiz kapsamında bugün Ali Fadıl Sukan'la beraberiz. Biraz kendinden bahseder misin Ali?
E, merhabalar. Öncelikle bu güzel projeye beni konuk aldığınız için teşekkür ederim. E, ben Ali Fadıl Sukan, Saint Joseph Fransız Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. T M öğrencisiyim. E, aynı zamanda da, e, kendi şu an okulumun M U N kulübünün başındayım. E, on yedi yaşındayım. E, bakalım bu Saint Joseph bittikten sonra ileride hukuk okumak istiyorum.
İnşallah.
E, öyle bir yolda ve öyle bir çalışma içindeyim. Ee, onun dışında M U N'i çok seviyorum.
Hı hı.
Zaten bu röportajı bu kadar heyecanla beklememin nedeni de buydu. Ee, aşağı biraz M U N hayatımdan size bahsedecek olursam, e, aşağı yukarı altı yıldır falan, e, M U N'in içindeyim. altıncı yedinci sınıfta başladım. E, yirmi beşi aşkın konferans tecrübem var. Çoğu hani akademik takım olmak üzere. Organizasyon kısmında da bulundum. Delegeliklerim de tabii ki başlangıçta oldu. Ee, bu hani M U N benim için, e, bir hayat, bir hayat aslında eğlencesi amacı olabilir. Ben hani başladığımda tabii ki işte ileride çok faydalı olur, denemek lazım gibi tavsiyelerle başladım. Daha çok küçüktüm başladığımda, altıncı sınıftım ama ondan sonra bu yola bir kere girince nasıl yalan söyleyeyim size, e, bu li-, lise bittiği zaman M U N'i nasıl bırakacağım diye şu an kara kara düşünüyorum. Hani benim için o kadar büyük bir aslında eğlence ve bir hayat yolu oldu.
Hı hı.
Ve şu an bu yolda da mümkün olduğunca çevremdekilere yardım ederek, eğiterek, kendim bir şeyler öğrenerek devam etmeye çalışıyorum.
Üniversitede bırakmayı düşünüyor musun M U N'i?
Ee, tabii kazanacağım üniversiteye bağlı olarak eğer, e, üniversitede önümde bir M U N opsiyonu çıkarsa asla bırakmayı düşünmüyorum. Veya düzenlenen konferanslarla hala bağım kopmazsa, ki inşallah kopmaz. E, yani M U N'i ben hayatımın sürdürebileceğim en uç noktasına kadar sürdürmenin peşindeyim. Çünkü dediğim gibi hani bu bana aslında bir yol, bir eğlence kaynağı, bir aşk oldu. O yüzden hani önüme çıkan bütün fırsatları bırakmamak için devam ettireceğim.
Anlaşıldı. O zaman şimdi, e, konumuza hiç uzatmadan geçebiliriz. E, bugün Study Guide nedir, nasıl yazılır? Study Guide, e, üzerinde konuşacağız daha çok. O zaman ilk sorumuza başlayalım. Bize e, first timer olarak düşün mesela. Bir first timer izliyor bunu. Study Guide nedir? Açıklar mısın?
Ee, şöyle bir kere karışıklık olmasın diye biraz daha farklı bir noktadan başlamak istiyorum. Bu study guide dediğimiz şey aslında bizim karşımıza Chair Report veya Research Report isimleri altında da çıkabilir.
Tabii.
Yani bu yeni başlayan arkadaşlarımız, tabii ki tecrübeli arkadaşlarımız hani bunu biliyordur ama yeni başlayan arkadaşlarımız, e, bunu Research Report veya Chair Report adı altında görürlerse şaşırmasınlar. Study Guide de bunun bir başka ismi.
E, Study Guide aslında içinde bulunacağımız komitenin e, chair'leri, yani yöneticileri tarafından e, her konuya ayrı bir tane study guide olmak şartıyla yazılan ve o konuyu e, delegelere açıklamak, araştırmalarına yön vermek ve onlara aslında konuyla ilgili bir ana kaynak sağlamak için yazılan e, ve içinde çok çeşitli e, bölümler bulunduran aslında bir rapordur. Zaten İngilizce isimlerini de Türkçe'ye çevirip düşünürsek Study Guide yani bizim için aslında bir e, çalışmamızı yönlendirecek bir, e, bir rehber anlamına geliyor.
Bir rehber.
Chair Report, Research Report olarak bakarsak da araştırma raporu veya chair'lerin, yani bizim araştırıp e, konuyu detaylandırarak delegelere sunduğumuz bir e, bütün.
Hı hı. Evet. Bayağı iyi açıkladın şu anda. Peki e, bir study guide yazılırken diyelim, mesela study guide yazmak için buraya işte araştırmaya gelenler bir study guide'ı yazarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Biraz bundan bahseder misin?
Şimdi şöyle, tabii ki study guide yazmak e, çok etaplı bir e, süreç. Çünkü bir study guide gerçekten hani çokça study guide yazmış biri olarak söylüyorum, kolay oluşmuyor.
Hı hı.
Şimdi öncelikle study guide'ın e, amacı iyi kavranmalı. Study guide'ın amacı komitemizde olan delegelere bilgi vermek, konuyu anlatmak. O yüzden e, burada da belirttiğim gibi kesinlikle açıklayıcı, konuyu özetleyici, öğretici ama en önemlisi de delegelerin ileride yapacakları araştırmalara yol açan ve onları aslında e, bu enlemde teşvik eden ve merak ettiren açıklayıcı bir açıklayıcı nitelikte bir e, rapor olması lazım. Bizim raporumuzu okuduktan sonra delegelerin hem konuyu anlamaları lazım hem de ya şu konuya ben biraz daha bakayım, ne kadar enteresanmış, güzelmiş, çok bilgi verdi ama bakalım başka bir şey bulur muyum diye bizim onları teşvik edip aynı zamanda da konuyu onları donanımlı hale getirecek bir şekilde açıklamamız lazım. Onun dışında e, bir study guide yazarken tabii ki doğru planlama, doğru araştırma ve zamanlamaya çok dikkat edilmeli. E, bir study guide yazabilecek donanıma sahip olmak için e, yazan kişilerin, chair'lerin çok iyi araştırma yapması lazım. Yani bu konuya çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü eksik bir araştırmayla yazılan study guide maalesef amacından sapar ve delegelere faydalı olmaz. Onun dışında hangi dilde yazıyorsak, biliyorsunuz ki M U N çokça e, dilde yapılabilen bir şey. Bunun Türkçesi var, Fransızcası var, İngilizcesi var.
Evet.
E, o yüzden bunu yazdığımız dili, bu study guide'ı yazdığımız dili iyi kullanmamız lazım. Her zaman delegelerin hata yapma lüksü var. Tabii ki biz de insanız. Bizim de hata yapma lüksümüz var. Ama dil kullanırken e, açıklayıcılığından sapmamasından dolayı kullandığımız dili gerçekten iyi kullanmamız gerekiyor. Ve iyi kullanmaya dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı.
Onun dışında e, bu study guide'ın bazı Hani insanlar tarafından bilinen kesinlikleri var. İşte uzun olsun, çok detaylı olsun. Aslında bunlar yanlış. Bir study guide'ı yazarken e, uzunluk değil ama niteliğinin, araştırmasının içine dikkat etmemiz gerekiyor. İçeriğine dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında da e, belli bir okunabilir olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hiç unutulmaması lazım ki bir study guide'ı yazıyoruz ama karşımızda bu study guide'dan bir şey öğrenip hazırlanmak isteyen bir kitle var. Bizim yazdığımız study guide eğer o kitleyi okumaya teşvik etmezse bizim yazdığımız e, bu raporların hiçbir anlamı kalmaz. Yani okunabilir olmasına ve karşıya bir şey katar nitelikte olmasına da tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında tabii ki içerik çok önemli, dediğim gibi, daha önce de anlattığım gibi e, içeriğin boş olmaması lazım. Ama yüz elli sayfalık bir teknik makale yazar gibi de bu study guide'ı yazarsak okunmaz. O yüzden bu aradaki denge aslında study guide'da en çok dikkat edilecek, özetlenecek şey bence dengeli bir biçimde hem bilgi, hem okunabilirlik, hem öğreticilik, hem açıklayıcılık e, niteliğinde olmasına chair'lerimizin dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı. Bir de şey soracağım, sen derken aklıma geldi. Hani, e, bu study guide'da bütün konulardan, her şeyden detaylı bir şekilde bahsedilmeli mi? Yoksa dediğin gibi, e, hani mesela okudukları zaman şuna biraz daha bakayım, şuna biraz daha araştırayım deme ihtiyacı duymalı mı delege yani?
Şimdi bu şöyle bir dengedir ki e, bizim aslında bu da bilinen bir yanlıştır. Bizim konferans olarak delegeleri okumakta zorunlu tutabileceğimiz tek belge study guide'dir.
Hı hı.
Yani siz konferansa gidip e, konferanstan önce bir delegeye işte A, B veya C internet sitesindeki makaleyi niye okumadın diye bir sitem edemezsiniz. Ama siz bu study guide neden okunmadı diyebilirsiniz.
Evet.
O yüzden aslında önlerindeki tek e, yasal okuma zorunlulukları olan belge study guide olduğu için bizim bu study guide'ımızın çok açıklayıcı ve öğretici nitelikte olması lazım. Ama ben kendi delegelik tecrübelerimden örnek verebilirim ki tek bir study guide okuyup konferansa gelmektense study guide okuyup, işi öğrenip, konuyu e, sevip, merak edip daha sonra kendi temsil edecekleri ülkeler bazında araştırmalarına devam etmeleri ve bizim study guide'ımıza bakıp oradan bir şeyler alıp daha sonra onlarla beraber yeni araştırmalar yapıp en donanımlı hale gelmeleri e, bu işteki en e, mümkün ve doğru yoldur.
Anladım. Ee, şimdi yazma sürecine geçmeden o zaman, e, şeyden bahsedelim. Yazmadan önceki, yani yazan kişinin, U S G'nin çalışma, e, süreci nasıl olmalıdır? Yani bir study guide yazmaya nasıl hazırlanıyorsun? Sen bundan bahseder misin biraz?
E, şöyle tabii ki bu arada hani yeni dediğimiz gibi first timer arkadaşlarımız için karışmasın. Hani bu study guide U S G'ler tarafından Harvard prosedüründe e, komite yöneticileri, chair'ler tarafından THIMUN prosedüründe yazılır.
Hı hı, evet.
O yüzden hani ben bazen chair'ler yazıyor, bazen U S G'ler yazıyor diyebilirim. Hani bu onlar için bir e, karmaşa olmasın. Bu yazan kişi U S G veya chair fark etmez.
Hı hı.
E, bir kere bu yazma metodu kişiden kişiye bana göre değişir.
E, ben önce istersen bu soruyu dikkat edilmesi gerekenler, hani yazarken, yazmadan önce ne yapmaları uygun olur? Bir de kendi metodum olarak ikiye böleyim ki e, daha açıklayıcı ol- olsun.
Tabii ki.
Bir kere şöyle, hani hiç söylemeye bile gerek yok ki çok iyi araştırmak lazım yazmadan önce. Çünkü siz o raporu yazıyorsanız komitedeki en bilgili kişinin o konuyla ilgili siz olmanız lazım. Yani bir delegenin kalkıp böyle böyle bir şey vardı ama bu böyle değil diye sizi düzeltemiyor olması lazım bu konu üstünde. Ee, o yüzden de raporunuzda tabii ki düzeltilecek eksik noksan noktalar olmaması lazım. O yüzden yazmadan önce çok iyi, uzun ve e, kendimiz artık ne türlü öğreniyorsak ona göre bir e, araştırma sürecimiz olması lazım. Tabii ki yazmadan önce bana kalırsa hayattaki her işte olduğu gibi e, planlamak, planlı olmak çok önemli. Çünkü e, bir study guide son ana bırakılırsa, yazmadan önce e, doğru planlama yapılmazsa çok zor olabilir. Kendi ben kendi birazcık da metodumdan bahsedeyim. Şöyle ki ben ilk önce konuyu çok çeşitli farklı dilde, kaynakta, o sırada gücüm neye el veriyorsa, neye erişebiliyorsam bir kere her yerden okuyup e, çok böyle elimizde güzel bir bilgi havuzu elde etme taraftarıyım yazmadan önce.
Hı hı.
Yani ben aslında study guide'ımı yazmaya başlarken e, bir daha hiçbir kaynağa başvurmadan bütün bilgiler benim aslında elimde olmalı. Ondan sonra bu elde ettiğim, araştırdığım bütün bilgilerden e, sonra aslında için benim elimde olan bu bilgi havuzundan ben teker teker gerekli olan bilgilerimi seçip içine e, raporumu yerleştirmenin taraftarıyım. Yani büyük bir araştırma, her kaynaktan gerekli gereksiz önemli değil. Bütün bilgileri toplama, daha sonra onları bir süzgeçten geçirip rapor haline getir, getirmek benim kendi e, yazmadan önceki çalışma metodum diyebilirim size.
Anladım. Ee, peki o e, süzgeçten geçirme işini nasıl yapıyorsun? Yani yazılış sürecinden bahsedelim istiyorsan biraz da. Yani e, yazarken nelere dikkat ediyorsun? Yani neyi eliyorsun, neyi elemiyorsun vesaire.
E, şöyle, e, bir kere raporun konusu çok iyi kavranılmalı ve ona göre yazmaya başlanılmalı. Dediğim gibi, daha önce de söylediğimiz gibi rapor e, içeriği boş, kısa bir kağıt parçası olamaz.
Hı hı.
Fakat bulduğumuz bütün bilgilerin hepsini yapıştırdığımız bir üniversite tezi gibi bir şey de olamaz bu rapor. Bu dengeyi bulmak lazım. O yüzden konunun yoğunluğu, çünkü bazı konular var ki mesela iki ülkenin arasındaki savaşı konu alıyor, çok kesin. Bazı burada teknik bilgilerden bahsedilmesi lazım. Ama bazı konularda var ki birazcık daha ülke yorumu, delege yorumu, chair yorumuna, U S G yorumuna kalıyor. Bunlarda o kadar teknik bilgilerdense delegeleri teşvik eden nitelikte yazılar yazmak lazım.
Ama yazarken dikkat edeceğimiz şeyler tabii ki doğru bir dil kullanımı olması gerekiyor. Tekrar tekrar üstüne basıyorum. Onun dışında delegelerin konferans sırasında kullanabilecekleri, kendilerine argüman elde edebilecekleri teknik bilgiler ve onun dışında onları konudan sıkmayacak, e, konuyu onlara nakşettirecek e, ve onları teşvik edecek yan bilgiler şeklinde okunabilir bir e, okunabilir bir biçimde harman olup o şekilde yazılmalı ve buna dikkat edilmeli.
Hı hı.
Bizim yazdıktan sonra bir raporumuzu delege bakıp ya bu okunur mu, bu ne biçim bir şey, hiçbir şey anlamadım diyorsa demek ki biz o raporu yazarken bir e, hataya düştük demektir. O yüzden raporumuzu yazarken kesinlikle buna, doğru bir planlamaya, doğru bir sürece e, dikkat etmemiz gerekir. Ve tabii ki konuyla ilgili dediğim gibi gerekli donanıma sahip olup e, konuyu olabildiğince açıklayacak nitelikte yazmamız da önemli tabii ki raporu.
O zaman biraz daha içerikten bahsedelim. Yani neleri eliyorsun vesaire demiştik. İçerikte olmazsa olmaz ögeler neler mesela? Yani neleri kesinlikle eleyemezsin? Bunlardan bahseder misin biraz?
E, şöyle bir kere bu soruya bence raporun belli başlı bölümleri üstünden giderek cevaplayayım size. E, başka bir bilgi verecek olursam öncelikle bu raporun e, taslağı, temel e, mentalitesi aynıdır. Fakat dilden dilde, prosedürden prosedüre, e, konferanstan konferansa raporun içindeki e, bölümler küçük değişiklikler gösterebilir. Örneğin bir kısımda geçmişte e, yapılan e, çözümler yazar. Başka bir konferansınkinde geçmişte yapılan çözümler yazar. Onun altında bir de bu çözümlerin chair tarafından veya U S G tarafından değerlendirilmesi gibi bir bölüm olur. Şimdi bunlar konferanstan konferansa farklılık gösterebilir. Ama içerikte hiç farklılık göstermeyecek, olmazsa olmaz olacaklar bir kere bir giriş bölümü. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bu yazdığımız elimizdeki o bilgi havuzundan da e, aslında konuya giriş, delegeleri merak ettirecek ve bir nebze de olayı anlatacak şekilde bir giriş içerikteki olmazsa olmaz kısımlardan biridir. İkincisi e, çoğunlukla time and procedure e, raporların olmazsa olmazı General Overview dediğimiz, yani sürecin aslında en geniş özeti niteliğinde olan bir bölüm vardır. E, bu bölümde de e, işte aslında tam dediğim süzgeçten geçirme kısmı bu bölümde başlıyor. Çünkü bu bölüm delegelere konuyu anlatıp bu işi aslında delegelere e, bilgi veren ve onları donanımlı hale getiren bölüm bu. Ama aşırıya kaçmadan doğru şekilde eleyerek elimizdeki bilgileri arasındaki onun gereksiz detayları değil, ana önemli unsurları aldığımız içerikteki bu kısım da olmazsa olmazdır ve tabii ki her konferansta, her prosedürde olan e, çözüm önerileri, Possible Solutions kısmı içerikteki bir diğer olmazsa olmaz kısımdır. Çünkü burada artık yaptığımız araştırmaları kendi içimizde süzgeçten geçirip harmanlayıp kendi çözüm önerilerimizi delegelere yön e, verecek şekilde bu çözüm önerilerini sunduğumuz ve aslında konferansı yönlendiren kısım bu.
Hı hı.
Çünkü M U N nedir? M U N dediğimiz şey aslında komitenin e, Time'ında olduğu gibi ya başında, Harvard'da olduğu gibi sonunda fark etmez ama bir resolution yazıp aslında bizim elimizdeki konuyu çözdüğümüz mecradır. Ve bu konuyu çözmek için çözüm önerileri gerekir. Delegeleri de bu çözüm önerilerine ilk başta en azından bizim kendi fikrimiz olan çözüm önerileri ve onların kullanabileceği önerileri sunduğumuz içerikteki şey de budur. Çünkü M U N'de bir aslında anlayış var. Çok da yanlış diyemeyeceğim kendi delegeliklerimden. Raporun asıl olarak üç kısmı okunur zaten. Raporun girişi okunur, genel bilgi verdiği kısmı okunur. Bir de raporun Possible Solutions dediğimiz çözüm önerileri kısmı aslında en dikkatli şekilde okunur. O yüzden e, delegelerin bu yaklaşımını anlayıp bu üç içerikteki olmazsa olmaz öğeye araştırmalarımız doğrultusunda çok önem vermemiz gerekir.
Anladım. Şimdi e, şeyden bahsettik, yapılması gereken şeylerden bahsettik. Peki e, yapılmaması gerekenler, yani sıkça karşılaştığın, karşılaşılan yanlışlar neler study guide yazılırken?
Ee, şimdi bu tabii ki uzun olacak bir bölümümüz. Çünkü Study Guide'ı hepimiz hata yapabiliriz. Ama Study Guide yapar, yazarken e, karşımıza çok sıkça e, hatalar rastlanabiliyor. Ya rastlayabiliyoruz biz bu hatalara. Öncelikle biz hani U S G'ler, chair'ler olarak kim yazıyorsa artık bu study guide'ı, maalesef ki biz bu study guide'ı bir şov tahtası olarak görüyoruz. Ee, en iyi bağlaçlarımızı kullanalım, en zor kelimeleri kullanalım, öyle bilgiler yazalım ki hiçbir yerde ulaşılamasın, İşte öyle bir kelime kullanalım ki bir tek biz biliyor olalım. Şimdi bu yanlış. Çünkü bizim Study Guide'daki en başta konuştuğumuz amacımız delegeler tarafından okunması. Biz iki tane komitenin başkanı gidip Study Guide'ımızı yarıştırmıyoruz kim daha zor kelime kullanmış diye. Hangi Study Guide daha çok okunuyorsa, daha iyi anlaşılıyorsa doğru Study Guide budur. O yüzden bu Study Guide'daki çok e, afilli kelimeler, şaşalı bağlaçlar, e, işte on beş sayfayı geçtim, yirmi sayfayı geçtim, öyle bir bölüm yazdım ki sayfalarca bitmedi gibi düşünceler ve bunu bir hırsa dökmek aslında en çok karşılaştığımız yanlış.
Bu yanlışın çözümü de nedir? Bu yanlışın çözümü bilgilerimizi karşımızdakinin anlayabileceği şekle sokmak aslında maharettir. Yoksa internette çok iyi araştırma yapıp hakim olduğumuz bir dilde döktürmek bir maharet değil. Karşımızdakinin seviyesinde anlayabileceği ve bunu kendi içinde harmanlanıp işine yarayabilecek bir şekilde getirmek aslında bu işin doğrusudur. O yüzden yaptığımız sıkça hatalardan bir tanesi e, chair report'u böyle bir güç gösterisi, bir şov yeri olarak görmek. Bu maalesef ki çok dikkat edilmesi gerekiyor. İkinci olarak M U N dediğimiz şey e, çoklu bir süreçten geçerek organize ediliyor bir konferans. Yani biz konferansın akademik kısmını görüyoruz. Aslında arkada organizasyon kısmı var, delegeler var, her şey var. O yüzden biz bu chair reportları zamanında yazmayarak veya yazmayı son ana bırakıp çokça hata yaparak da e, bu sıkça yapılan hatalara maalesef girmiş oluyoruz. Çünkü unutmamalıyız ki biz bu raporu yazıyoruz ama biz bu raporu yazdığımız bizim bu raporumuz kontrol ediliyor. Ondan sonra bize geri geliyor. Biz yanlışlarımızı tekrar düzeltiyoruz. Arada böyle bir kontrol ve iyileştirme süreci gidip geliyor.
Hı hı.
Ve biz bu süreci ne kadar uzatırsak hem karşı tarafa zorluk hem de kendimize zorluk yaşatmış oluyoruz. Ve bu da hani bu süreç nasıl uzatılır derseniz, bu süreç ya rapor son ana bırakılır, son gece yazmaya başlanılır rapor ki bu sıkça yapılan bir hatadır. Veyahut rapor doğru planlanmaz, e, çokça yanlış yaparak veya boş bir içerikle yazılır. Neden? Doğru planlanmamıştır. O zaman o raporu kuvvetlendirmek için e, harcayacağımız efor çok daha yükselir. E, bu durumda da hem kendimize zorluk, hem kontrol edenlere zorluk, hem de delegelere bir zorluk çıkarmış oluruz. Çünkü bu raporların yayınlanıp delegelerin eline geçmesi gerekiyor konferanstan belli bir zaman önce. E, biz bu raporu bize verilen son tarihte yazmaya başlarsak, bu raporun kontrolü, yazımı, düzeltmesi delegelerin de eline geç geçecek ve onların da çalışma sürecini etkileyecek. Onun dışında başka yapılan sıkça hatalardan biri tabii ki doğru araştırmamak veya eksik araştırmak bir raporu yazarken.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi o komitedeki o konuyu en hakim insan, o raporu yazan insan olması gerekiyor. Eğer ki biz raporda bir kısmı eksik araştırırsak, e, bir delegenin aslında araştırmasına yanlış yön vermiş oluruz. Ve o delegenin konferans sırasındaki elinde bulundurabileceği bilgileri maalesef bir kısmını ondan almış oluruz. Ve o delege de o bilgiler ışığında e, münazara et, münakaşa edeceği için karşısındaki e, başka bir yerin delegesiyle, başka bir e, ülkenin temsilcisiyle e, biz herkese eşit şekilde doğru bilgiyi sunmamız lazım. O yüzden doğru araştırma yapmamak da bizim çokça sıkça düştüğümüz hatalara örnek olarak verilebilir.
Pekala, çok güzeldi. Ee, peki son sorumuz olarak şeyi soralım. Bu study guide yazılırken e, veya yazıldıktan sonra chair ve delegelerin üstüne düşen e, görevler nelerdir? Neler düşüyor size? Neler yap?
E, şimdi şöyle, ilk söylediğim gibi bizim hani komite e, olarak, konferans olarak, biz ki, e, kendiliğim, yani kendimiz chair'ler olarak delegelere aslında zorunlu tutabileceğimiz, okunması ve çalışılması şart olarak verebileceğimiz tek belge bu study guide.
Hı hı.
O yüzden e, dediğin gibi bu study guide yazıldıktan sonra hem bizim hem delegelerin üstüne düşen kısımlar var. Bir kere ilk önce delegelerin üstüne düşen kısımdan e, başlayayım çünkü açıklaması basit. Bu study guide'ler okunmalı. Eğer çünkü bu study guide yazılmazsa veya okunmazsa hiçbir işe yaramaz. Yani bir nevi delegelerle chair'lere eşit sorumluluk düşüyor bu study guide'de söyleyebiliriz. Yazma sorumluluğu bizde veya o komitenin başında kim varsa, okuma sorumluluğu da o e, konferansa delege olarak gelen insanlarda. Dünyanın en açıklayıcı chair report'u yazılmış olsa, study guide yazılmış olsa ama komitede kimse tarafından okunmamış olursa bu study guide maalesef boşa gider. Ve e, bu da çok hani doğru orantılı bir şey. Bir komitede ne kadar study guide okunmazsa oradaki debate e, o kadar durgun, o kadar tıkanık geçiyor. Bu e, zamanla ve tecrübeyle sabit anlaş- anladığımız bir şey. E, onun dışında bu kesin bir zorunluluk olmasa bile doğru bir zaman planlaması yapılırsa chair'ler yazdıkları rapor üstünden komitede e, belli bir süre, bir saat, bir session neyse, nasıl bir planlama yaptılarsa üstünden geçerlerse e, ve delegelerin raporla ilgili anlamadığı, kafalarına takılan bir şey var mı diye sorup bu raporu yazdıktan sonra da böyle bir onlara e, onlarla beraber interaktif bir şekilde raporu değerlendirirlerse bu da e, çok faydalı olacaktır. Çünkü biz komitemizde bulunan delegeleri ilk defa konferans sırasında görüyoruz. Daha önce onlarla bir iletişimimiz, belli bir toplanma, böyle bir şey yok M U N'de. O yüzden aslında o e, raporun anlaşılır olup olmadığını veya belli soruları olup olmadığını biz ancak konferansın ilk dakikasında anlayabiliriz. Günün ilk dakikasında anlayabiliriz. O yüzden e, üç dört gün sürecek bir konferansın mesela bir session'ını bu study guide'ın açıklanması ve delegelerle karşılıklı konuyla ilgili sorulara ayırırsak bu hem onların kafasındaki soru işaretlerini daha azaltır, e, hem de raporumuz anlaşılır. Raporumuz anlaşılırsa da konu anlaşılır ve e, ilerleyecek olan e, debate süreleri, rapor yazma, e, rapor demişim, özür dilerim, resolution yazma zamanını da onlar için kolaylaştırmış ve açık hale getirmiş oluruz. O yüzden chair ve delegelerin üstüne e, study guide'ı yazdıktan sonra bu gibi işler düşüyor. Aslında study guide'ı yazınca bütün işimiz bitmiyor.
Evet, yani study guide'ın anlaşılması da çok önemli delegeler tarafından.
Evet, study guide ne kadar iyi yazılırsa yazılsın bir kişi bile anlamasa o konferansın ve komitenin gidişatını e, etkiler.
Evet.
O yüzden bütün herkes, bir, bir kere zaten şöyle de bir şey var. Bu delegelerimiz bizim ilk konferansları olabilir, çekiniyor olabilirler. Zaten konuşmaya çekinen bir insan konuyu veya yazılan raporu anlamazsa onlar için kabus olur bu konferans.
Hı hı.
Bizim işimiz nedir? Aslında bizim işimiz chair'ler olarak bizim işimiz sadece komiteyi yönetmek değil. Bizim işimiz oradaki bütün herkesin rahat bir şekilde, doğru bir psikolojide, sağlıklı bir şekilde korkmadan, eğlenerek bir zaman geçirmesini de sağlamak. Karşımızda bir konuyu anlamamış, hem de konuşmaktan çekinir şekilde tir tir titriyorsa o zaman bunun yani hiçbir e, yararlı tarafı ne komiteye ne kişi olarak olmaz. O yüzden en azından herkesin konuyu anlamasını sağlayalım ki onların da zamanları rahat geçsin ve yaptığımız işte doğru bir şekilde, güzel bir şekilde ilerlesin.
Evet, anlaşıldı. Çok teşekkürler katıldığın için. Bu son sorumuzdu ve cevapladığın sorular için gerçekten teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek, sağ olun.
Ve e, sohbetimizi de buraya kadar izlediyseniz izleyenlere de çok teşekkür ederiz. Umarım e, sorularınızı cevap bulabilmişsinizdir ki eminim ki bulmuşsunuzdur. Tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İnşallah artık online değil, canlı bir şekilde de izleyenlerle ve hepinizle konferanslarda buluşabiliriz.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.